Yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte herkesin söylediği gibi ben de size bir konu ile paylaşacağım. Her zaman YouTube'da araştırdığım bir beyinde var. Robux'u nasıl dolara çeviririz? Normalde dolardan Robux alıyoruz. Robux'tan neden dolara çevirmeyelim diyorsanız tabii ki de size bir mantıklı bir açıklama yapacağım. Bunu duymak istiyorsanız tabii ki de abone olmanızı tavsiye ederim. Direkt geçmenizi de tavsiye etmiyorum. Çünkü her zaman her saniyesini ilerlediğiniz sürece ben sizin ne kadar aptal olduğunuzu bilmiyorum yani. Böyle ileri almayan, çok güzel dinleyen bir samimilik ile dinleyenlere tabii ki de buradan teşekkür ediyorum. Şimdi gelecek olursak nasıl fazlasıyla Robux kazanmanızı tavsiye etmem gereken normalde bir oyun var. Bu oyunu oynayın ama bu oyundan %10'unu sizden karşılamayacak. Ben bir tane çeşitli bir kopyasını yapacağım. Daha sonrasında sadece Roblox sadece %30'unu alacak. Siz de 700'ünüzü alıp ona göre alabilirsiniz. Yani 700 Robux'luğunuzu buradan tık gibi bir şey alamıyorsunuz normalde. Buradan %10'unu da bu Hazem dediğiniz kişi alıyor. Daha sonrasında bizi bir 100 Robux'luğunu alan tamamen şerefsizin tekidir. Ben onun %10'unu karşılamayacağım. Öyle direkt %0 olarak ben hiçbir şey almayacağım. Siz oynayacaksınız, %30'unu falan alırsınız diye. Kıyafeti de oyun pası yapabilirsiniz. Ben bu kodlamaları ayarladıktan sonra oyunu birazcık yayınlamış olurum belki ama bu kopya olur. Daha sonrasında Roblox karşı olarak silinmeye yol açar. O yüzden birazcık düşünmem gerekecek. Yoksa böyle olmuyorsa tabii ki de yapacak bir şeyimiz yok. Tabii şimdi göstereceğim sizlere Robux'tan dolara nasıl çevrilir diye Create kısmına tıklıyoruz. Telefondan olanlar tabii ki de telefondan Google'da yani Chrome'a girdiğinizde herhangi bir sadece uygulamaya girmeyeceksiniz. Bakın, Roblox uygulamaya girmeyeceksiniz. Oradan göstermez sizin ne yaptığınızı.
Şimdi herhangi bir şöyle Chrome'a girdiğinizde zaten Game Pass nasıl oluşur diye bir masaüstülük ayarı olarak yapmıştım ya. Şimdi oradaki Discover ya da Avatar ya da Create kısmına tıkladığınız anda zaten sizi böyle bir yere aktaracaktır. Eğer aktarmıyorsa, böyle herhangi bir tam blokluk ediyorsa tabii ki de Roblox herhangi bir buton var ama bu butonun altında da başka bir şey var. Buraya tıkladığınız anda zaten burada Experience dedi, yani sizin tür oyunlarınızı burada gösteriyordur. Herhangi bir modeliniz varsa ya da herhangi bir şey başarılarınız varsa tabii ki de size burada gösterecektir. Aa, ben niye çıktım ki? Bu çok aptalım. Neyse. Group Creation dedi. Normal benim yaptığım gruplarındaki bu tarz oyunları yapmıştım. Daha sonrasında benim grubumda ekli olarak kalıyorlar. Yaratıcı olarak market, yani burada modeller vardır. Buradaki modelleri alabiliyorum. Bu modelleri istediğim zaman almama yarayan birçok oyun var. Oyun ile karşınızda herhangi bir kılıç gibi şeyler var. Onun gibi düşünebilirsiniz. Şimdi geri gidelim. Şu Developer Exchange'e basacaksınız. Tabii ki de aynı sayfaya attığı sürece, bak burada göstermediği için de şuradan bir basalım. Normalde göstermiyorlarsa tabii ki de bakın Creation geldiğinizde şurada DevX olarak yere tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada Developer Exchange olarak tanımlanan, yani kısacası DevX olarak söylenilir. DevX nedir? Sizlere anlatmama gereken konu şu. Bu sizin yapabildiğiniz herhangi bir oyun varsa, çok ünlü olduysanız, normalde fazlasıyla Robux kazandıysanız herhangi bir profilinizde geliyor zaten Robux'larınız. Benim kazancım normalde şurada görünmesi gerekiyor. 58 Robux'umu burada gösteriyor ya. 58 Robux'umu burada gönderdiği için de burada da bir oran var. Bu oran nedir diye soracaksınız. Tabii ki de bu oranı %100 yapmanız gerekiyor. Nasıl mı? Çünkü burada sadece limiti olarak söylediği 50.000 Robux'unuzu tamamen 175 dolara çevirebiliyorsunuz. 175 dolar ne kadar oluyor yani? 3000 değerinde bir para kazanabiliyorsunuz. Daha sonrasında bu 3000'i ne yaparsınız diye düşünün. Hele bir hayalinizdeki Alabildiğiniz herhangi bir oyun, bilgisayar oyunu falan tercih ediyorsunuz. Tabii ki de bu 50 bin Robux'u falan biriktirmeniz gerekiyor ki eğer daha fazlasına sahipseniz daha fazla cash out yapabilirsiniz yani. 175'inden daha sonrasında 350 gibi, 350'lik gibi bir dolar sahipseniz tabii ki de çok 6000'e kadar ulaşabiliyor yani. Eğer o kadar zengin bir kişi geldiyse sizin Please Donate'den attığı 1 milyonu attıysa ona göre daha fazla dolar sahip, Türk lirasına sahip olabiliyorsunuz. Ama herhangi bir doları çeviren bir sürü insan var. Normalde bizim yabancılar da kullanıyor bunları. Yabancı ya da birkaç vatandaş da kullanabilir bunun için. Ama bu yaşa göre birazcık büyümeniz gerekiyor. 10 gibi yani bu 6 yaş arasında güvenli değil tabii ki de. Normalde 13 yaşındaki bir çocuk haberlerde çıktı. Nasıl para kazandığını, oyundan para kazandığını söylemişti. Tabii ki de bu Roblox dediği şey yani bilmiyorum ama minimum sadece 50 bin kazanmanız gerekiyormuş bu Robux'u ve senin hesabında yani. Hesabınız güvenli ise, çok güçlü bir şifreye sahipseniz tabii ki de güvenli olarak burada tikler var. Bu tikler benim yapabildiklerimin yaptığı. Şu an yaşıma göre de yaş üstüm çok büyük, çok çok da şey, yeni yıla girdik zaten şey. En azından 17 yaşıma falan basacağım yani. En az birkaç ay daha lazım. Eğer daha fazlasını anlamadıysanız tabii ki de sağ klikle ile şuradan Türkçe dilini çevir diye çevrildi diye burada size kullanım koşulları gibi yani çeviriden gösteriyordur ve farenin yukarı çıkma tuşu şey yukarı çıkması da çok sıkıntılı. Çünkü hiç çıkmıyor. Her zaman ben aşağı indiriyorum ama bu fare sadece yukarı çıkartıyor bazen aşağı gittiğimde, bazenleri yukarı gittiğimde de aşağı iniyor. Çok saçma. Ama ben böyle yapıyorum, hemen bitiyor. DevEx'in kullanım koşullarını yaptıysanız tabii ki de artık Robux'larınızı veda edebilirsiniz. Eğer Korblox gibi bir şeyler aldıysanız çok pahalı maliyet falansa onun gibi bir şey. Premium aldığınızda zaten hiç öyle sizin Robux'larınızı kabul edemez tabii ki de. Normalde minimum 50.000 yani minimum. Premium olarak mı yapılır hiç bilmem ama premiumsuz da yapılır diyebilirim.
Eğer başarılı bir şeyden çektiyseniz, istediğinizi onaylarsa ve ilk kez nakdiye çeviriyorsanız sizi DevEx portalınızda bir hesap oluşturmaya davet eden bir e-posta alacaksınız. Dediği sırasında hesap oluşturma sırasında bilgilerinizi girmenizi isteyecektir diyor. Yani doları çevirmek için bize dolandırıcı olarak saymıyor. Yani normalde dolandırıcı sanır ya, daha sonrasında o bilgileri bizden ister. Daha sonra bu bilgileri istediğimizde bize dolar olarak vermek ister ama yönetmenliklere uygun olmasını sağlamak için kullanılır normalde. Sağlanan bilgiler yanlışlıklar ödemenizi etkileyebilir dedi. Yani bunu dikkatlice kullanım koşullarını hakkında daha fazla bilgi, hizmet koşullarını okumak istiyorsanız hemen okumanızı tercih ediyorum. Eğer herhangi bir toplulukları okuduysanız tabii ki de okuyun. Buradaki doların nasıl çevrildiğini de anlarım. Eğer daha fazla Robux'a sahip olmak istiyorsanız tabii ki de bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Zaten bunun çeşitli ana kopyasını yapmam gerekiyor mu hiç bilmiyorum. Bunu normalde yapan birkaç kişi var. Please donate diye şurada göstermesi gerekiyor. Bazen artistlik yani resimlik olarak donate olabiliyorsunuz. Bu oyun tamamen çalmak demek, yani lütfen çal diye, yani donation oyunu. Bu oyun tamamen yasa dışı. Çünkü herkesi ne kadar dolandırması çok mantıksızca bir şey. Bazı tık oyunlar burada yer almış. Bazıları ise fake money diye burada, yani sahte Robux olarak da bir oyun yapmaya çalışmışlar. Bazen de burada nük ya da herhangi bir test yapıyorlar. Buradan sonrasında burada Donate Game diye bir şey var. Donate Game normalde %10'unu karşılar mı bilmiyorum. Buna bir tıklayalım. Buna bir tıklıyorum ya da Donate Me Back olarak, yani benim Robux'larımızı geri verin diye böyle bir şey yapmış. 302 kişi ya da burada 439 kişi falan bu oyunu oynuyor. Bazıları ise buradaki kopyalarını alıp buradan sonrasında Tamam, bunlar da iyice açtı artık. Burada normalde görmüş olduğunuz gibi bir sürü oynanmayan bir oyunlar karşılanıyor ama burada bir sıkıntı var. Buradaki oyuna sakın inanmayın. Sakın öylesine durdurdunuz diye bu Robux Donation diye buradakini anlatmayın. Bu editlenmiş yani, bu sahte. Bu oyuna hiç girmeyin. Çünkü siz inanmayın bunlara. Sizin inancınız ise bana da inanmazsınız diye buna girmenizi hiç tavsiye etmem. Sakın bak, sakın. Sakın, hesap çalma ihtimali var. Böyle hesap çalmalık gibi bir şeyler yaparsanız tabii ki de çok fena dolandırılmanıza yer alacak. Mesela bunu normalde 100 ay pardon şurada 29 milyon kişi katılmış, favorisi olmuş. Aktif olarak da 482 kişi oynuyor. Voice'ler aktif. Bazen yapıldı. 2021'de yapılmıştı. Güncelleme sırasında 12.26'da 2022'de yapılmış. Bir dakika, ne? Hazem kaçta yaptı bunu? Yoksa ana kopyasını yapmasın. Bir dakika, 2021'de yapılan bu oyun ise bir dakika. Hazem normalde kaç ayda yaptı bu oyunu? Ama neyse, galiba ilk oyun burada yapılmıştı. Size göstereyim, dur bir dakika. Şimdi görünmeyecek ama. Tabii ki de bunu OBS'den yapmak lazım. Otomatik olarak göstermiyor. Bakın burada normalde Most Game Ads falan gibi bir şey mi tanıtıyor bilmiyorum ama burada ne kadar games falan, burada az donation'lar alınır. Bazen de oğlum bu ne lan? Bu sahte mi anlamadım ama burada sıralama var. Ve bunlar çok saçma. Galiba bilmiyorum ama burada sıralamalar da birazcık fake gibi görünebiliyor. Çünkü burada 999 gibi milyona falan aşamazlar. Çünkü böyle bir sahtelik var. Normalde bu oyun yapılalı şey olarak tasarlanmış. Bunu da shift olarak ya da clean yerine de ekleyebiliyorsunuz. Ha, çok güzel la.
Aa, normalde burada 5 Robux almışım ben. Normalde burada tuşlar da çok güzel görünüyor. Ama bu ana bir kopyası olabiliyor. Burada normalde fazla Robux'um olması gerekiyor. Burada göstermiyor. O yüzden buradan çıkacağım ben. Videomuzun kalan kısmı ise neden diyecektim de galiba şey göstermiyor bu. Heh. Normalde göstermemin sebebi de ancak bu işte. Ama ben şimdilik Hazem'e girdiğimde ne zaman yaptığını da bir bakayım. En çok beğenen kısmında 2022'de yapmış bir de. Yani bir ana kopyası olabilir. Çünkü bunun yapılalı bayağı bir olmuş yani. Şubat'ta mı yayınladı bunu? Aynen, Şubat'ta yayınlamış. O öncekindeki yapılan oyun ise yapılmıştı. Normalde onun ünlü olması gerekiyordu ama olmamış. Çünkü buradaki tasarımlar çok iyi olduğu için bu oyunu tercih etmişler. Bu oyunu tercih ettiklerinde zaten artık ünlü olmaya başladı. Bazen private server açmanızı isteyecektir. Ben kendim zaten private server açmıştım. Neden private server diye ödememi istiyorsun ki, zaten ücretsiz açmıştım ben bunu. Ama bakın burada 25 Robux'luk olarak ayarlanmış yine. Yani bu oyunu oynamayı tercih edin ya da eskisini oynamayı tercih edin. Normal 2021'lik yapılan bir oyundur. Oyunluk yapıldı. Şimdilik herkese hoşça kalın diliyorum. Böyle Robux kazanmalık gibi bir video olarak izlemek istiyorsanız aylık öncesinde size attıklarım Game Slots ya da Collect Box'ları izlemeyi unutmayın. Çünkü kazançlarınız oradan da bu profilinize işleyecektir tabii ki de. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Bay bay.